savaş hukuku çerçevesi çiziyor ayet. Savaşın bütün sonuçlarıyla ortadan kalkması, barışın gelmesi için esir alın ama niçin? Bir, esirleri öldürmek için değil, iki, köleleştirmek için hiç değil. Ya fidye karşılığı ya karşılıksız. Sonunda onları bırakın. Bunun amacı savaşın katliama dönüşmesini önlemek bir ikincisi de köle kaynaklarından en büyüğünü kurutmak. Bu ayetin özü bu. Tabii bu ayet üzerinde e, dururken özellikle savaş esirleri hukukunun İslam'daki yeri konusunda uzun uzadıya durmak belki gerekir. Fakat zamanımız buna elverişli değil. İslam'ın savaş esiri konusundaki çerçevesini bu ayet zaten çok güzel çiziyor. Esir savaşı bitirmek için alınır, çöleleştirmek için değil. Burada özellikle savaşı bir katliama, bir soykırıma dönüştürerek Madem savaşa girdiler hepsini bire kadar yok edelim şeklinde bir anlayışı zımnen yasaklıyor bu ayet. İkincisi onları esir alın yani ölü ele geçirildiler falan değil. Esir alın yani onları mümkün olduğunca canlı olarak muhafaza edin. Ve esir aldıktan sonra da Barışı tesis edin. Sırf barışı tesis etmek için esir alın. Çünkü adı barış olan bir din adına savaşıyorsunuz. İslam adına Allah yolu uğruna savaşıyorsanız, karşınızdakini ölmek, öldürmek değil, diriltmek olmalı hedefiniz. Ve ondan sonra da ya fidye karşılığı ya da karşılıksız bırakın. Tabi takas da bunun, esir takası da bunun içine giriyor tüm fakihlere göre. Ama ayetten anladığımız açık hakikat şu. Köleleştirmeye burada herhangi bir izin ve ima yok. İstirkak yani köleleştirmek. Bu kölenin dört kaynağı vardı cahiliyede. Bir numaralı kaynağı savaştı savaş esirleri köleleştirilirdi. Sadece bölgede değil, tüm dünyada köleleştirilirdi. Roma'da, Yunan'da, Pers'te ve diğer tüm beldelerde, uygarlıklarda böyle yapılırdı. İkincisi bölgedeki kölelerin ikinci kaynağı kölelerin çocuklarıydı. Bunlar ya miras yoluyla elde edilirler ya da köle pazarlarında satın alınarak elde edilirlerdi. Yani kadim durumu köle olarak gelmiş olanların nesilleriydi. Üçüncüsü, hür insanların baskınlar sırasında haramice ele geçirilip köle diye satılmasıydı. Hazreti Zeyd böyle köle yapılmıştı. Aslında hürdü. Resulullah onu kendisine hediye edildikten hemen sonra azar etti. Efendimiz ömrü boyunca 63 köle azat etmişti. Bu adeta her yılını azat etmek, her yılını bir insan azat etmek gibi muhteşem bir ahlaki sonuç getiriyordu. Yani ömrümün her yılına bir insanın özgürlüğünü kazandırdım. Hatta köle azat etmenin Allah katındaki büyük değeriyle ilgili ayetler geldiğinde sahabe köle azat etmek için yarışa giriyor. Bazen bazı sahabilerin on bin köle azat ettikleri kayıtlara geçiyor. Bu neydi? Vahyin köleliğin kökenini kurutmak için muhteşem bir plan geliştirdiği ve toplumsal bir yaraya dönüştürmeden ucu açık bir parantezle bu planı yürürlüğe koydu ve bu planın vahyin sona ermesinden sonra da devam etmesi gerektiğini müntesiplerine ve bağlılarına ihsas ve ima ediyor. Dördüncü köle kaynağı ise faiz. Faizle borç alan insanlar Faizlerini ödeyemiyorlar, kat kat oluyor Kur'an'ın ifadesiyle. Ed'afen muda'afeten oluyor. Ve en sonunda faizle borç alan insan kendini köle olarak faiz tefeciye veriyordu. Ve tefeci de faiz karşılığında borç alan bu insanı köle diye ya kullanıyor ya da satıyordu. Bu kaynakların hepsini Kur'an kuruttu. Bir tek... Kur'an'da köle olarak ifade edilenler ev memleket eymanukum yani zaten köle sınıfı içerisinde olup babadan evlada geçen ve o anda hizmetçi statüsünde olan insanların hukukunu düzenledi ve onları da dert şekilde diğerlerinin kaynağını kurutup kapattıktan sonra elde mevcut ev ma meleket eymanukum yani sağ ellerinizin meşru bir biçimde sahip olduğu köleler diyerek o sınıfı da dört şekilde kuruttum. Bir bazı ibadetlerde kefaret olarak köle azadını getirmekle. Mesela zihar kefareti için köle azad edilir. Mesela hata en adam öldürmede köle azad edilir. Mesela hacda işlenen bazı cinayetlerin kefareti köle azadıyladır. Bunun gibi. İkincisi, bazı ayetler köle azadını bir ibadet olarak gördüler. Ve müminlere köle azad etmeleri gerektiğini, özgürlüğe kavuşturmaları gerektiğini Fekku Rab'a En büyük eylem olarak sunuldu. Yani kölenin boğazının özgürlüğe kavuşturulması. Bunun gibi uygulamalarla da köle azadı, İslam'da özendirildi ve köleliğin köküne kibrit suyu dökülmek için uzun vadede harika bir düzen getirilmiş oldu.